Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda iki yapay zeka aracını diyet yazma konusunda karşılaştıracağız. Bakalım hangisi daha iyi diyet yazabiliyor. Veyahut da hangisi diyet yazıyor, hangisi diyet yazamıyor. Şimdi Chat GPT ile beraber başlayalım. ChatGPT'ye gerekli bilgileri verdik. Ondan sonra ChatGPT'den bir diyet istedik. Bize bir diyet menüsü yazdı. Diyet menüsünü şu an ekranda görüyorsunuz. Bu diyet menüsünü incelediğimizde şöyle bir şey görüyoruz. Bir defa diyet menüsünde bizlere gramajlara falan belirtmiş. Ancak yiyeceklerin yağlı mı, yağsız mı yapılacağını belirtmemiş. Ondan sonra baktığımız zaman mesela şöyle bir bilgi vermiştim. Ben Türkiye şartlarındayım, maddi imkanım yok diye bir bilgi verdim. Ve bana yazdığı menüde 150 gram ızgara tavuk göğsü ve 200 gram ızgara somon veya ton balığı yazdı. Yani mesela maddi imkanı olmayan birisi için tavuk göğüs ve ton balıklarının zaten alması çok zor olur. Keza aynı şekilde mesela kuru yemişler falan, elmalar, armutlar maddi imkanı olmayan birisi için bunları almak zor olabilir. O açıdan mesela Chat GPT şu an 1-0 geride benim için. Aynı zamanda bu menünün besin öğesi gereksinimine baktığımız zaman da şöyle bir şey görüyoruz. Bu menünün yağ içeriği fazlasıyla yüksek, karbonhidrat oranı fazlasıyla düşük ve protein oranı da %18'ler civarında. Aslında Dünya Sağlık Örgütü'ne göre kabul edilebilir ama TÜBER'e göre 10-15 ya da 12-15 aralarında olması lazım. Yani TÜBER'e göre kabul edilemez. Google Bard'ın yazdığı menüye gelecek olursak da şöyle bir şey söylemek mümkün. Bizlere aslında porsiyon porsiyon bir menü yazmış. ChatGPT'ye göre çok daha iyi yazmış. Bir kere o kesin. Çünkü porsiyonlarımız belli. Neyin ne olduğu belli. Tek sıkıntımız burada ara öğünlerde. Ara öğünlerde mesela meyve, yoğurt, kuru yemiş, meyve suyu şekersiz yazmış. Yani bu mesela çok sıkıntılı bir şey. Çünkü meyvenin ne kadar hangi öğünde alınacağını bilmiyoruz. Bununla alakalı bize bir bilgi vermemiş ne yazık ki. Ondan sonra şöyle bir şey daha var. Bu menüyü de şuraya koyacağım. Bu menüde de baktığımız zaman enerji gereksinimi çok düşük. Yani 1300 kalorilerde. Aynı zamanda karbonhidrat içeriği de ChatGPT'nin yazdığı karbonhidrat içeriğiyle aynı. Yani %39 karbonhidrat içeriği var. %18 protein. Geri kalan şey ise yağlardan oluşuyor.
Hatta şöyle bir şey de söylemek mümkün. Bu menünün yağ içeriği daha fazla. Yani %43 yağ oranı çok fazla. Yani bizim zaten istediğimiz %25-30 aralığında bir yağdır. Google Bard ise %43-44 seviyelerinde bir yağ oranı eklemiş. Bu mesela çok yüksek. Gerçekten çok yüksek bir oran. Protein oranımız yine aynı şekilde tübere göre 12-15 aralığında olması lazım. Burada %18,5 civarlarında falan ama Dünya Sağlık Örgütü'ne göre 10-20 aralığında olması lazımdı. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre karşılıyor. Ama diğer şeylere baktığımız zaman kesinlikle karşılamıyor. Bu noktada şunu söyleyebiliriz. Evet, Bard ChatGPT'ye göre çok daha iyi bir diyet yazmış. Ancak içerik olarak ikisi de kesinlikle rezalet. Bir diyet planlanması istiyorsanız mutlaka diyetisyene gidin. Bu yapay zekalardan, internetten, buradan kesinlikle almayın, uğraşmayın. Çünkü vücudunuz sizin vücudunuz, can sizin canınız, hiçbir şey sizin canınızdan daha kıymetli değil. Burada da görmüş olduk ki gerçekten yapay zekanın da daha fazla gelişmeye ihtiyacı var.